Ben toplamda 40 sefer sınava girdim. Çıktığımda 8 saat çalışırım. İş yoğun oldu mu 10 saate çıkar.
Mesela bugün başlasam günde ne kadar kazanırım 8 saat çalışarak?
Ya araba bu taksilerin en pahalısı, en son modeli. O parayı kazanacağımı biliyorum. Ben biliyorum İstanbul'da herkes taksiciler suçluyor, bizi kazıklıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
Evet.
Ama abi para kazanamadıkları için.
Burada ya.
Abo!
Sorry, thank you. <laughs>
Hoşuma gitmiyor değil ama
Türkiye'de yaşasan yapar mıydın bu işi?
ya
Türkiye'deki taksicilik sistemi değişmeli mi?
kızacaklar biliyorum ama
Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün Londra'da siyah taksi Hüsnü abi var. Bilirsiniz belki çoğunuz. Onunla karşılaştım. Güzel bir vlog yapacağız. Londra'da taksi şoförü olmak nasıl bir duygu? Buradaki süreçler neler? Hele bir taksi şoförü Türkse yaşadığı durumlar neler? Türkiye ile kıyaslamalar vesaire, bunları yapacağız bakalım. Hüsnü abi hemen yanımda, ona gidiyorum. Bu videoya en az 1000 like bekliyoruz. 1000 beğeni bekliyoruz.
yani.
Yani bence çok güzel bir video oldu. Her şeyde beğen butonuna tıklayıp beğenebilirsiniz. Abi merhaba, nasılsın?
Hoş geldin Hakan.
<laughs> Hoş bulduk, nasılsın ya? Böyle güzel güzel oldu yani böyle.
Eyvallah.
Ben de vlog için çıktım bugün. Şansa sana denk geldim şurada. Güzel bir şey oldu.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Tesadüf oldu.
Benim mekana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burası benim mekan sahibi.
Hüsnü abi Londra'da çok bilinen biridir. Türkler tarafından siyah taksi şoförü olarak, siyah taksi Hüsnü olarak bilinir.
Siyah taksi Londra.
Alta da bırakıyorum zaten şeyi.
Evet.
Instagram'ı, YouTube adresini takip edebilirsiniz. Kendisiyle bugün böyle bir vlog yapacağız. Buradaki süreçleri soracağım kendisine. Bir de nasıl geldin, süreçler neler ve de Londra'daki yaşamı konuşacağız. Türkiye ile kıyaslayacağız.
Tamam.
Siyah taksiye biniyorum. Çok heyecanlıyım yani arkadaşlar. Bayağıdır taksiye binmemiştim. Ben Uber'e de binmemiştim bayağıdır. <laughs> Bayağıdır binmediğim için. <laughs> Hani merkezde yaşıyoruz sonuçta. Çok taksi ihtiyacım olmuyor. Giderken gelirken her birçok yere yürüyorum, otobüs kullanıyorum derken. Ama gerçekten konforlu. Kaç kişi alıyor abi içerisi? 8, 6 kişi alıyor.
6. Bak şu şöyle iniyor.
Hüsnü abiyle yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Ona çok güzel sorular soracağım bugün. Yani böyle hepimizin merak ettiği sorular yani. Abi klasiktir hani Londra'ya ne zaman geldin? Neden geldin? Hani bu soruları herkes soruyordur biliyorum ama ben de böyle bir sormak istedim.
Hakan ben Londra'ya 2012'nin başlarına geldim. Evlenerek geldim. Benim eşim buralı. Londra'da. Kendisi de Londralı. Bu şekilde geldim yani. Evlenerek geldim ben.
Peki abi siyah taksi şoförü olmaya nasıl karar verdin?
Ya ilk geldiğimde bir sürü iş yaptım biliyor musun? Araba yıkama, pazarda tezgah açma. Hatta bir ara otelde çalıştım, çalışmak istedim.
Baktım ki <clears throat> abi Türkiye gibi elinde bir meslek olmadı mı burası da çok zor olacak.
Hı hı.
O yüzden dedim ki ben bir meslek edineyim. O meslekten biraz para kazanayım. Ondan sonra bir işe falan girişirim diye. Öyle başladım aslında. Bir de daha önce taksiden önce Hakan ben bu merkezde bisiklet işi yapıyordum.
Bu şeyler oluyor.
Rickshaw, rickshaw diyorlar.
Neydi?
Evet, böyle 2-3 kişi biniyor. Sen pedal atıyorsun.
Hı hı. Onu da gösteririz birazdan dışarıda görürsek.
O
Tuttuk diyorlar şeyde Hindistan'da.
evet, bu saatte olmaz.
Hı hı.
Genelde 3'ten sonra oluyor merkezde. Tuk tuk evet.
Bunu yapan Türkler var mı çok tuttuku?
Eskiden %80 evet.
Şimdi daha az.
Ama şu an Pakistanlı oldu, Polonyalı oldu. Değişti yavaş yavaş.
Süreçler nasıl işliyor? Yani zor bir meslek mi? Bir de hani zor bir meslek mi? Direksiyona geçtiğin ilk gün neler hissediyordun? Yani o zorluk nasıldı?
Ya 7 sene sürdü Hakan. Yani dünyanın, bunu ben söylemiyorum. Şey söylüyor, bir tane belgesel vardı National Geographic'te.
Hı hı.
Dünyanın en zor kurslarından biri. 7 senemi aldı. Yani 7 senemi mahvetti. Aldım evet. Sonra direksiyon başına geçtikten sonra da abi 7 sene çalıştığın bir şeyi almışsın. Tabii ki heyecan olur. Tabii ki korku olur. Ama şu ana kadar kaç sene oldu? 5. seneme giriyorum. Şu ana kadar bir problem olmadı. Memnunum da işimden.
Çok güzel abi ya. Şimdi buraya alışmakla alakalı bir alıştım bence. Her yeri de biliyorsun. Şimdi asıl soruya geleceğiz. Bu mesleğin iç yüzüne geleceğiz. Hani Londra'da taksi şoförü olmak için hangi eğitimler, bu eğitim süreci nasıl? Ya kısaca bahsedebilir misin aslında? Zorlu bir süreç var biliyorum ama bunu nasıl geçtin ve kaç yılını aldı? Eğitimin içeriği neydi? Yani eğitimde sorulan sorular diyeyim ben daha doğru. Bilmen gerekenler.
Bir kere Londra'nın her caddesini, her restorantını, her heykelini, müzesini, barını, bazen şu trafik ışıkları yok mu? Onları bilmen lazım.
Hı hı.
Bu caddede trafik ışığı var mı yok mu? Sana tek tek soruyorlar. Ben toplamda 40 sefer sınava girdim. Karşısına geçiyorsun. Beni diyor ki işte mesela A noktasından B noktasına götür ama caddeleri tek tek say.
Hı hı.
Mesela bu caddeden sağa dönemiyorsan onu da bilmen lazım. O zaten orada kaldın.
Aa, <laughs> ciddi olamazsın.
Evet. Tabii canım. Ondan sonra diyor ki beni şuradan şuraya götür.
Oha.
Kırmızı ışığa girmek istemiyorum. Şimdi biz böyle gidiyoruz ya, düz gideceğiz ya.
Evet. Tamam.
Şimdi sen sınav veren adam diyor ki ben ışığa durmak istemiyorum. Bak şu anda ışıkta duruyoruz.
Tamam.
Beni sağ sol sağ sol bilmen lazım.
Sen orada ışıksız yeri falan bileceksin, götüreceksin onu.
Bilmen lazım.
Aa, enteresan ya, çok garip.
Aynen öyle.
Yani başka şeyler de var. Yani her sokağa karış karış bilmek lazım Londra'da.
Şu an benim bir arkadaşım var. 10 senedir yapıyor. Babası da taksiciydi.
Hı hı.
Kendisi de İngiliz. Hatta Londralı. 10 sene oldu. Hala
Sınavı hala giriyor, kalıyor.
Hala giriyor. Yeni yeni vazgeçti. Şu an hatta motoru kullandığı motor kadın kendisi.
Hı hı.
Şu an Hammersmith'te bekliyor. Kendisi bıraktı. Başka bir işe girdi.
Ya bıktı yani artık. Yani kaç yıldır giriyor kalıyor ve çok uzun bir süreç abi ya.
Bıktı artık. Evet. Aynen.
Ya çok garip. Ben de garipsedim. Neden bu kadar uzun? Yani buna ne kadar zaten navigasyonlar var artık baktığında. Hani navigasyondan hızlıca görünebiliyor. Kimin nereye gideceği, neyin nerede olduğu. Neden hala eski sistemle devam ediyorlar?
Ya bu 250-300 sene önce bir tane Lord bir şey o atlı arabaya biniyor.
Hı hı.
O adam bu lordu yanlış yere götürüyor. Ondan sonra bir sistem başlatıyor. Adam gidiyor, sonra bir sistem başlatıyor. Bundan sonra işini yapan, yani yolcu taşıyan insanların Londra'yı tamamen bilmesi lazım. Yani Londra merkezden Piccadilly orayı biliyorsunuz.
Hı hı.
Oxford Caddesi. Tüm etrafında 9 kilometreyi bilmen lazım. 9 ve 10.
Oo.
Bitirdikten sonra bir de Londra dışını biraz bilmen lazım. O da çok değil ama gene de bilmen lazım.
Bu kuralı da devam ettiriyorlar. Vazgeçecekler gibi değil yani. Hani bu devam.
Yok, yok. Biraz daha kolaylaştı Hakan ama hala devam.
Aha. Abi buradaki abi şöyle bir soru soracağım ben sana. Burada bir en yoğun saatler hangi günler daha yoğun oluyor? Bir de günde kaç saat çalışıyorsun sen burada?
Günler Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Pazar benim favorim. Trafik az olur. Aileleri taşıyorsun. Kibar oluyorlar. Daha bir kibar, daha bir şey.
Hı hı.
Mesela gece ben hiç çalışmak istemiyorum. Gece kaba insanlar var. Çünkü o çekiyorlar o içkiyi sonra ama şu an
Burada şey davranışlar sergiliyorlar. Haklısın, bence de öyle yani, mantıklı.
evet. O yüzden ben gündüzleri çalışmayı seviyorum. Günde de yani en az bir çıktığımda 8 saat çalışırım. İş yoğun oldu mu 10 saate çıkar.
Şimdi şey sorulmaz ama ben yine bir sorayım. Buradaki kazançlar neler? Hani bu meslekteki kazançlar ne kadar mesela Londra'da siyah taksiye ben mesela bugün başlasam günde ne kadar kazanırım 8 saat çalışarak?
Ya biraz o biraz şans işi. Taksi biliyorsun.
Hı hı.
Bir müşteri alırsın 200 pound. Özellikle bu Uber'den sonra daha bir uzun saatler çalışman lazım.
Hı hı.
Ama ortalama bir taksici ya 300 ile 400 arası. Ama sıkı çalışması lazım.
3 sıkı. Ama 8-9 saat minimum çalışacak.
Evet. Evet.
Mi?
Ama şunu da ekleyeyim. Mesela eskiden ilk kursa başladığında vergi, bu işin vergisi yoktu. Az bir şey gösterirdin.
Hı hı.
Şu an sen ne kazanıyorsan devlet senden %20'sini alıyor. Onu da ekleyeyim.
Ve bu da gider olarak, vergi olarak %20'si. Ne kazanıyorsan %20 gidiyor.
Alıyor. Bunu senden devlet alıyor.
Hı hı.
Bazen yüz fazla, daha fazla. Ondan sonra application'lar alıyor senden, komisyon alıyor.
Hı hı.
Eğer çalışırsan. Ama hala nasıl?
Yüzde kaç alıyor? Application yüzde kaç alıyor?
%20.
O da %20 alıyor.
Tabii. Ama sokaktan müşteri alırsak yok. Yani o en azından o application komisyonu ödemiyorsun.
O sende kalıyor, vergi ödüyorsun gibi.
Evet.
Peki bu lisans, sigorta ve yakıt ücretleri ne kadar tutuyor? Hani bunu da bir sormak istedim. Sonuçta bir sigorta ücreti ödüyorsundur sen, sigortan vardı. Yani
Ya bak şu an bindiğin araba bu taksilerin en pahalısı, en son modeli yani.
hı hı.
Alırsan 74 bin pound. Ben de almak istemedim, kiralıyorum. Ki kiralıyorum.
Aracı kiraladın.
Haftalık 350 pound veriyorum. Sadece yakıtı benden, gerisi 350 pound'umu veriyorum. Yakıtımı dolduruyorum. Gerisi onlara ait. Sigorta da onlara ait. Arabaya bir şey olsa da onlara ait.
Sence daha mı mantıklı bu? Satın almak mı daha mantıklı, kiralamak mı daha mantıklı?
Şöyle hesapladık abi. Mesela kendi arabamı alırsam ben senede sadece 3000 pound, 3000 ile 4000 arası kar ediyorum. Ama o sorumlu almak istemiyorsam bir de şöyle şöyle bir şey var Hakan. Ben bu arabalara daha %100 güvenmiyorum. Hem elektrik hem şey yakıt, hibrit.
Elektrikli araçlar, evet.
Bazen duruyor. Mesela geçen gün durdu, bozuldu. Araba benim olsa bir 3000 pound verirdim herhalde ona. Ama git Gittim.
Orada Kiralık olunca yapıyorlar sigortası oldu.
Geliyorlar, alıyorlar arabayı, sana yenisini veriyorlar, işine devam ediyorsun.
O zaman kiralamak daha mantıklı.
Yani
Tamam ha. Çok Londra'da taksicilikle geçinmek yani ya geçinilir tabii de bir aile Londra'da taksicilikle rahat geçinir.
bu biraz evin sana mı ait, kira mı, o biraz da ona bağlı.
Hı hı.
Ama şu an mesela ben sıkı çalışırsam kesinlikle geçinirim. Çok rahat geçinirim bir aile yani.
Bir aile rahat geçinir.
Ben, eşim, 2-3 tane çocuk kesinlikle geçinirsin.
Hı hı.
Bir de çok zorlanırsan şöyle yaparsın Hakan. Al, gidersin Vito alırsın. O Vito, Mercedes Vito yok mu?
O nedir abi? Ha, Vito Mercedes.
Onlar da bu işi yapabiliyorsun. Sen 3-4 tane yapabiliyorsun.
Hı hı.
Onu alırsan çok daha ucuz. O zaman daha fazla para kalır ama bunun gibi konforlu olmaz.
Bu da kıyasladığında kazançları. Mesela Türkiye'de bir sarı taksinin kazancıyla alım gücüne vurduğunda buradaki bir taksicinin kazancı arasındaki fark ne? Buradaki daha mı fazla kazanıyor? Yani alım gücüne kıyasla.
Ya Uber yaparsan Türkiye ile hemen hemen aynı kazanırsın.
Hı hı.
Ama bu siyah taksi bir tık biraz daha fazla kazanırsın Türkiye'ye göre.
Daha çok kazanıyor.
Tabii canım.
Türkiye'deki taksicilikle buradaki taksicilik arasındaki en büyük fark ne?
En büyük fark şu Hakan. Ben burada kimseyi dolandırmak mecburiyetinde değilim para kazanmak için.
Hı hı. Hı hı.
Sadece çalışırsam o parayı kazanacağımı biliyorum. Ben biliyorum İstanbul'da herkes taksiciler suçluyor, bizi kazıklıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
Evet.
Ama abi para kazanamadıkları için. Çünkü benim arkadaşlarım var İstanbul'da. Harbiden kazanamıyor yani asgari ücret kazanıyor. Ondan sonra bir sürü masrafı var. Ben burada onu yapmak zorunda değilim. Yapmıyorum da çünkü ihtiyacım yok. En büyük fark bu var. Sonuçta ikimiz de araba kullanıyoruz. İkimiz de yabancı marka araba kullanıyor. Belki de aynı saatler çalışıyor ama biraz trafik konusunda biraz daha şanslı olabilirim. Bir de tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Kimseyi kazıklamak, ya bu müşteriyi alayım, bunu almayayım, öyle bir şeyim yok.
Türkiye'de var bu özellikle ya. Ben en son gittiğimde ben örnek vereyim. Çok basit bir örnek. Müşteri seçme durumu var Türkiye'de. Ya gerçekten müşteri seçiyorlar.
Heh.
Bir de ben şöyle söyleyeyim. Gebze'den Sabiha Gökçen'e gittim. Örnek veriyorum, vereceğim yani. Ben Gebze taksicisinden beklemezdim bunu. Abi Sabiha Gökçen'e götürebileceği bir yol var. 600 TL, 650 TL tutacakken beni daha uzun yoldan götürüp 1000 TL tutmasını sağladı mesela. Ben çok şaşırdım. Yani bir taksicinin hani bunu şey yapması lazım ya. Ben o Sabiha Gökçen'e vardığımızda anladım zaten. Ben telefona bakıyordum o anda. Beni uzun yoldan götürmüş.
İşte benim en büyük avantajım o. İstiyorsan kral binsin, istiyorsa sokakta yaşayan insan binsin. Ben burada ne yazıyorsa onu alırım. Daha fazlasını alamam.
Evet.
He, adamın işinden gelir, bahşişini verir, o başka.
İstanbul'da da zaten biliyorsun müşteri seçiyorlar. Turistse daha fazla verir, euro verir vesaire kazıklarız hesabına giriyorlar. Ha bunlar burada yok. Bence bu çok güzel bir şey. Bir daha bir şöyle soracağım. Türkiye ile kıyaslıyorduk az önce. Yani mesafeleri kıyasladık. Taksicilerin müşteri seçmesini kıyasladık. Bir de müşteri davranışları mesela saygı, müşteri davranışı, şoförün davranışı, saygı gibi kavramlar hangi ülkede daha iyi? İngiltere ile Türkiye'yi kıyasladığımızda.
Ya ben şöyle söyleyeyim.
İzleyenler anlasın. Ben 5 senedir bu işi yapıyorum. Daha 2 kere problem yaşadım müşteriyle.
Hı hı.
Bir tanesi paramı vermeden kaçtı. 17 pound. İkincisi ise sarhoştu. Dedi ki beni istediğim yere götürmesen. Götürüyorum, diyor ki burası değil. Dedim götürmüyorum. Eğer götürmesen arabana işerim dedi.
Dedi mi bunu? Oha.
Bunu gerçekten dedi.
<laughs> İngiliz bir de ama sarhoştu değil mi?
Genç bir İngiliz. Hani şu maçlarda sarhoştu. Şu maçlarda gördüğümüz holiganlar yok mu?
Onlardan.
Onlar da olmadı. En son götürdüm. Bak dedim polis bak dedim polis burada. Polis arabasını gösterdim. Ondan sonra indi. O yani. Bir şey olmadı şu ana kadar.
Öyle çok büyük sorunlar yaşamadın. Güzel aslında ya.
Yok yok. Böyle
Bence de öyle çok sorun yaşanılabilecek bir yer değil bu ülke.
tek bir sorun var herhalde. Bazı müşteriler çok teşekkür ediyor. 6-7 kere teşekkür ediyor.
<laughs> Burada <coughs> kültür olmuş burada ya.
Thank you. Thank you. Abo.
Sorry, thank you. <laughs>
Hoşuma gitmiyor değil ama çok abi. 6-7 kere teşekkür etmek ne ya? Bir de ben görevimi yapıyorum. Hani bedava da yapmıyorum bu işi.
O da mantıklı. Doğru diyorsun. Türkiye'de yapacak olsan, Türkiye'de yaşasan yapar mıydın bu işi?
Yapmam.
Yapmaz mıydın?
Yapmam.
Neden?
Yapmam.
<laughs> Bu anlattıklarımız mı?
Yani hem para kazanmam hem de bilmiyorum, orada bir taksi şoförlerine karşı bir şey var ya, bir nefret var.
Evet, var o nefret ya.
Yani
Kesinlikle haklısın. Biraz sormak istiyorum. Şimdi başına gelen en ilginç olay neydi bu şoförlük? Kaç yıldır yapıyorsun sonuçta. İlginç şeyler olmuştur. Hani en ilginç olan olay neydi başına gelen şoförken? Başına gelen en ilginç olay.
en ilginç olay şu oldu. En ilginç olay şu Hakan.
Hı hı.
Bu David Walliams var. Biliyorsun X Factor'da şeydi, jüri üyesiydi. Kitapları var, çocuk kitapları var. Benim iki oğlum onları çok seviyor.
Hı hı.
2 günde bir, 3 günde bir bana şu kitabı var, şunu alır mısın? Hele ben tekrar böyle çalışıyorum. Aradı. Dedi David Walliams'ın kitabını alır mısın? İsmini unuttum kitabın. Onun dedim başka kitap yok mu? Yok diyor. Onu alır mısın? Tam kapattım telefonu. Baktım David Walliams. Çok ünlüdür bu arada.
Evet.
Camı vurdu.
<laughs> Tam neredeydi lokasyon?
Harrison orada. Dedi ki beni Ritz'e götürür müsün? Ben şok olmuştum ya. Keşke başka bir şey dileseydim. <laughs> O mesela öyle bir tesadüf hala aklımda.
<laughs> Başka. <laughs> En garip müşteri kimdi diye sorsam. Hani
En garip şöyle, bir tane kadın vardı böyle. Beni şuradan götür diyor. Ben burayı biliyorum diyor. Şuradan götür. Bak dedim az önceki ilerideki yolda ben oradan geliyorum, kapalı o. Yok diyor, ben biliyorum açık. Gidiyoruz gidiyoruz. Berbat bir trafiğe yakalandık. Sonra bana şey yapıyor. Niye getirdin beni buradan? Bir de öyle bir şey oldu.
o.
Berbat yani kötü müşteri anlamında. Onun dışında böyle bir kötü anılarım çok yoktur.
Kavga tartışma yaşadığın biri oldu mu? Kavga tartışma.
Kavga şöyle, 4 tane genç binmişti arabaya East London'da. Öyle giderken bak bunun parasını vermeyeceğiz diye böyle kendi arasında konuşuyor.
Bir de konuşuyorlar.
Evet ama bir de şurada normalde ses çok gelmez.
Kafaları iyi miydi?
Şuradan şeyi açtım bak sağında ışık yanıyor. O yandı mı sesin çok net geliyor bana aslında.
Evet gördüm. Aa.
Ama onlar bunu bilmiyor. Ben de gittim öyle sürüyorum böyle çaktırmıyorum. Yolda uzun ha 45 dakika falan. Ya iyi para yani. Baktım Şey var, polis var. Hemen durdum, dedim bunları arabadan çıkartır mısın? Bela çıkaracaklar. Onları taşımak istemiyorum. Şu andaki para da ödemek zorunda değiller. Abi polis dedi ki ben bir şey yapamam dedi.
Oha.
Dört kişiyle böyle kaldım böyle baş başa.
Buradaki polis de sıkıntı ya. Hiçbir şeye müdahale etmiyorlar abi.
Harbiden kes abi ben anlamıyorum ya. Yani bir tane bisiklet bir şeye çarpıyor. 4-5 tane araba geliyor. Diyorum ki bak ben can güvenliyim yani kendimi şey tehlikede hissediyorum. Adam diyor ki ben bir şey yapamam diyor. Dönüyor böyle. Öyle bir şey var mı? Yok diyor. Gideceğiz diyor Londra'ya.
Hı hı.
Parasını vereceğiz. Ben diyor bir şey yapamam diyor. Ondan sonra o gittikten sonra 4 tane gençle baş başa kaldım.
Hı hı.
Dedim param vermeyecekseniz inin. Artık yalvarmaya başladım. Neyse dedi al senin paranı. Konuştuktan sonra böyle bir 5-10 dakika.
Sen onu duyduğun için böyle tepki verdin.
Evet.
Onlar aralarında konuş.
Evet, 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 evet.
Belki şakalaşıyorlardı.
Ama yok tipleri de belli. Yani bazı insanlar belli yani.
İngiliz miydi hepsi?
Hepsi İngilizler.
Tamam. Bak İngilizler de yapabiliyormuş böyle bir şey.
Yabancılarda şey yok. Yabancı öyle bir şey yapmaz. Yabancı inan bana.
Yapmaz değil mi? Aa, ben beklemezdim İngiliz'den ya.
Yok.
Bak bak.
Burada büyüyen gençlerden bazı. Özellikle İsland'ına gittin mi?
Doğu Londra'da.
Evet maalesef oralar biraz
Hı hı. Abi şimdi Londra'da yaşıyorsun. Doğal olarak da ben sana bir de Londra hakkında sormak istiyorum. Londra'da yaşamak gerçekten sanıldığı kadar zor mu sence? Hani pahalı evet.
zor derken pahalı biraz. Pahalı ama öyle can güvenliğin yok. Her şey çabucak çalınıyor. Yok öyle bir şey. Yani kaç senedir ben daha gözümle görmedim. Tamam oluyor.
Hı hı.
Olmuyor değil. Ama Londra bence dünyanın en güzel şehri. Bak akrabam var. Akrabam derken eşimin akrabası, amcası.
Hı hı.
Profesördür kendisi. Londra'da artık yaşamak istemiyorum dedi. Milyonerdir ha.
Aa,
Aldı Londra dışına gitti.
olur ya. Bir de
6 ay dayanabildi. Londra'nın bir kere Londra'ya alıştı mı Londra'yı çabuk çabuk bırakamazsın.
bırakamıyorsun ha.
Yok.
Ben de öyleyim abi. Ben bırakamam şu an.
İstanbul gibi ya.
Evet.
Büyütmek istiyorsan evet biraz problem.
Hı hı.
Yeşil alanları az. Çocuğunu futbola götüreceksin. Öyle bir seçenek yok. Londra dışında çok daha öyle şey seçenek var.
Hı hı.
Ama yok ben geldim göçmenim para kazanacağım. Sakın ama sakın Londra dışından başka bir yere yerleşmeyin.
Öyle öyle. Ben de öyle düşünüyorum ya.
Bak bunu böyle kesinlikle.
Bütün girişimler burada. Hani birçok iş yapabileceğiniz alan Londra'da yani.
Git Kuzey Londra'nın bazı bölgelerine git köy gibi ya. Şeyden bir farkı yok.
Peki Londra'nın en sevdiğin bölgesi neresi? Bunu da sorayım arada.
Richmond.
Richmond, tamam.
Evet.
Aileler için mi daha mantıklı sence?
Kesinlikle hem Londra hem de Londra şey değil.
Ben hı?
Londra dışında. Yani merkez değil.
Hem Londra içinde sınırlar içinde ama biraz da Londra dışına doğru olduğu için hem içi hem dışı gibi.
Aynı ve orada bizim insanlar çok. Genelde de banka işi, IT işi yapıyorlar.
Countryside gibi. Evet. Seni Londra'da en çok zorlayan şey ne oldu?
Bu kurs oldu.
Bu kurs tamam.
Evet, bu İngiltere'de beni en çok zorlayan, daha doğrusu hayatım boyunca beni en çok zorlayan bu kurs oldu.
Taksicilik eğitimi, taksici, siyah taksi kursu.
Evet. Evet.
Tamam.
En sıkıcı, berbat, zor, panik yaşıyorsun. Geceleri uyuyorsun, birden kalkıyorsun. Ben sınavı geçecek miyim? Bir hafta sınavdan bir hafta önce panik yaşıyorsun.
Türkiye'de en çok neyi özlüyorsun abi? Türkiye'yi şey yaptığımızda. Hani burada şimdi göçmen olarak göçmenlik soruları soruyorum sana biraz. Türkiye'de özlediğin şeyler neler?
Ya ilk geldiğimde Türkiye'yi çok özlüyordum. Şu an ne yalan söyleyeyim, kendimi buraya ait hissediyorum artık. Şu an bir arkadaşlarım bazen akraba olsun, şey olsun.
Hı hı.
Bir de mesela Mersin tantunisini çok özlerim yemek olarak.
<laughs> Mersin burada var.
Onun dışında ne yalan söyleyeyim, Türkiye'ye gidiyorum. Öyle çok şey yok yani.
<laughs> Mersin tantunisi iyi ya, güzel. Peki sen burada mı hayat daha düzenli yoksa Türkiye'de mi daha keyifli?
Aa, şey burası ben hep şöyle diyorum, bir örnek veriyorum.
Şimdi
Buranın hayatı Nuri Bilge Ceylan'ın filmlerdeki gibi.
evet.
Sade, sakin, uzun, <laughs> belli.
Bir yıl sonrası bile belli planlı.
Belli yani eğer kötü bir şey olmasa. Ama İstanbul'daki mesela ben İstanbul'da yaşadım. Şey, Ağır Roman'ı izledin mi? O filmi böyle aksiyon var, şey var. Öyle öyle düşün.
Her şey var.
Yani ama bu tamamen sana bağlı.
Kaos.
Hangisini istiyorsan, hangi tarz sana uyuyorsa. Çocuğun varsa kesinlikle kesinlikle tabii ki burayı tercih ederim.
Burayı tercih ediyorsun.
Kesinlikle.
Çocuğun hayatı, geleceği açısından.
Evet.
Yeni gelen Türklere bir tavsiyen var mı? Şu an yeni gelecek Türklere özel bir tavsiye vermek ister misin?
Bazıları diyor ki işte geleyim mi gelmeyeyim mi? Eğer çoluk çocuğunuz yoksa mutlaka deneyin. Bir de geldiniz, aldınız bir şekilde geldiniz. Çoluk çocuksuz neyse işte geldiniz. Hemen böyle bir işe atlamayın. Sonu hüsranla biter. Bekleyin. Bir iki sene gerekirse Uber işi yapın. <laughs> Gerekirse ne bileyim paket servisi işi yapın.
Hı hı.
Arada o bir sene veya 1,5 sene geçsin. Ondan sonra zaten kuralları öğreniyorsun. Belki de bir sene önce düşündüğün iş bu ne ya ben nasıl Allah'tan girmemişim diyeceksiniz.
Ha, öyle oluyor sonra.
Evet. Ama kesinlikle gelin abi. Deneyin. Beğenmiyorsanız gene gidin.
Taksiyi park etti Hüsnü abi. Taksiyi park edip biraz Oxford Caddesi'nde yürümek istedik. Abi bu siz taksileri park ediyorsunuz yani buralara. Size böyle limitsiz mi? İstediğiniz yere park edebiliyor musunuz?
Bize ait bazı yerler yapmışlar böyle.
Hı hı.
Yerde yazıyor zaten taksi diye. Tabela da var. Sadece taksiler park edebiliyor. Bu bizim en büyük avantajımız merkezde.
Hı hı.
Park sorunumuz yok.
Bir de siz böyle otobüslerin yoluna da girebiliyorsunuz değil mi? Sorunsuz.
Evet, aynı. Evet. Bak mesela az önce en pahalı yere park ettik.
Bir de bu
Londra'nın en pahalı caddesi ve park parasını ödemiyorum.
evet az önce. Oxford Caddesi ya bildiğin hemen yanında, hemen ara sokakta.
Yani evet.
Peki bu sokaklarda, bu caddelerde çalışmak nasıl bir his yani? Seviyor musun buraları?
Çok seviyorum.
Vallahi.
Vallahi seviyorum. Bak böyle şu an yürüyorum ya dersin ki ya sanki burada büyümüşüm gibi.
Aha.
<laughs>
<laughs> Oxford Caddesi öyle gerçekten.
O Oxford Caddesi en favorimdir. Bak ileride mesela geçi biraz daha geç olsaydı Selim olurdu mesela.
Aha. Selim abiyi de görürdük, iyi olurdu ya.
Selim var. Yani Selim 3'ten sonra geliyor.
Hı hı.
Onları bazen böyle burada geçerken el sallıyorum.
Aha.
Güzel ya. Seviyorum Oxford Caddesi'ni.
Ben de yürürken keyif aldığım bir cadde. Bir de caddede mesela akşamları ben çıktığımda 8-9'dan sonra dükkanlar kapanıyor, mağazalar. Mağazaların önüne mesela birçok insan yatak kuruyor, ev kuruyor, yatıyorlar. Ya bu duruma, ha şurada mesela.
Aa şu. Ha şurası. Şurası.
Tam orada. Bu duruma ne diyorsun?
Ya polis şurada da olmuş da belediye kaldırdı.
Aha.
Yok kimse bir şey yapamıyor. Çok şikayet de alıyor.
Ki kaldıramazlar mı?
Hatta bu ırkçı partileri yok mu?
Yetki yok. Hı hı.
Irkçılar bunu da kullanıp şey yapıyor. İnsanları gaza getiriyorlar. Bak işte göçmenler mahvediyor. Aslında haksız sayılmazlar. Çünkü bu güzelim caddesini mahvediyorlar. Gündüz de gidip Allah bilir ne işler yapıyorlar.
Hı hı.
Tamam hani güzel insanlar da var.
Ya bilmiyorum yani ne iş yaptığınızı aynen.
Ama maalesef öyle. Çoğu şey yan kesicilik yapıyor zaten biliyorsun.
Ya telefon falan şey yapıyorlar. Telefonları çalıyorlar.
Telefonları başkası çalışıyor.
Pickpocket'lık yapıyorlar.
Telefonlar gençler çalıyor.
Aha.
İstin bu burada yatanlar başka işler yapıyor.
Hı hı. Başka işler.
Evet.
Bilmiyoruz şimdi.
Evet.
<laughs> Tamam. O
Normal iş yapan da var. Hepsini suçlu.
illegal işler.
Tabii biraz öyle evet.
Sizin abi rekabet ettiğiniz birileri var tabii burada. Bunlar da Uber şoförleri tabii.
Var tabii ki. Uber. Evet.
Uber'le taksi, siyah taksiyle Uber rekabetini nasıl görüyorsun? Ya sence nasıl burada? Çünkü Uber de işliyor. Ben şimdi çağırsam şuraya bir Uber çağırabilirim arka sokağa. Siyah taksiye de binebilirim. Sizdeki rekabet nasıl?
Ya Uber bizim işimizi %50 düşürdü.
Düşürdü mü?
Yani çok kötü etkiledi. Ama onu mesela o işi yapan 5 tane arkadaşım var. Onları da acıyorum. Onları da sömürüyor.
Hı hı.
Yani şu an Uber hem bu işi mahvetti hem de insanları sömürüyor. Yani minimum asgari ücretle çalışan var. Yani buranın asgari ücretine göre çalışan şoförler var.
Hı hı.
Yani mesela geç yani düşünsene yani senin diyelim ki 50 pound'a bir yere gidiyorsun ya ondan %49'una kadar kesebilme şeyi var.
Uber bir de en düşük ücretlerden şeyini veriyor, birini veriyor. Uber'in.
Uber'in hakkı var. Eskiden 120 idi. Hadi orada kal. 120'den al.
Hı hı.
Ama %49 ne ya?
Yüzde caddelerde yürüyoruz. Böyle bir 10 yıl sonrasına gittiğimizde buralarda kendini nerede görüyorsun abi? Hani 10 yıl sonrasında gördüğün bir yer var mı?
Gene buralarda olurum.
<laughs> Şimdi şey çıkıyor.
<laughs>
Taksi, yani sürücüsüz taksiler mi çıkıyor? Ben görüyorum Çin'de var, Amerika'da var.
He iş. Yok.
Buraya gelse 10 yıl sonra nasıl etkiler bu durum?
Yok ben bu işi 10 yıl daha yapacağımı eğer yapabilirsem şanslıyım.
Hı hı.
Ama bu otomasyon Kendi kendine giden arabalar işimizi elimize alacak, onu biliyorum. Farkındayım. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor evet.
Eskiden siyah taksilerden önce atlı arabalar vardı. Ne oldu?
Hı hı. Yok oldu bitti şimdi yok.
Şu an atlı araba biziz.
Nasıl gidiyor? 10 yıl sonrasını ben de tahmin edemiyorum.
Evet.
Yapay zeka.
Sadece şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Bu devletler genelde geçip büyük şirketlere karşı koyamıyorlar ama bizi nasıl şey yapacaklar onlara?
Entegre edecekler.
Yok, nasıl feda edecekler? <laughs> Bize bir şeyler verecekler mi, vermeden mi feda edecekler?
Bu da bir tartışma konusu bence.
Ben orayı merak ediyorum.
Ne olacak bilmiyorum.
Düşünsene 7 senemi verdim.
Düşün o kadar emek veriyorsun abi.
Adam şu an Amerika'da. Sen Uber şoförüsün. Senden %20 alıyor. Benim işimi mahvediyorsun.
Hı hı.
Ama maalesef kapitalizm budur.
Bir de abi taksicilik mesleğini yapmasaydın ne yapardın?
Burada mı?
Evet. İngiltere'de, Londra'da ne yapardın? Mesela taksici olmasaydın bugün ya ne düşünürdün, ne yapardın?
Ben buraya ilk geldiğimde film yönetmenliğini düşünüyordum. Kursuna gittim.
Evet.
Burada da gittim, İstanbul'da da gittim. Asistanlık yaptım burada. Kısa filmler çekip, 4-5 tane kısa film çekip ondan sonra uzun metrajlı film yapmak isterdim. Ama para kazanayım dediğim bir işte de herhalde makinist olabilirdim.
Hı hı.
Trenler için.
Tren şoförü.
Evet. Bir de en çok da bir işe girmek istiyordum. Ticaret.
Hı hı.
Ya ikisi arasında bir şeyler yapardım.
Satış yapardın, ticaret.
Ya
eBay, Amazon gibi platformlarda online ticaret.
aynen, aynen. Zaten küçük küçük yapıyordum zaten.
Hı hı. Bence Türkiye'deki taksicilik sistemi değişmeli mi?
Ya kızacaklar biliyorum ama
Ya bence söylemelisin.
değişmesi gerekiyor. Yani kesinlikle birkaç tane büyük firmalarla çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Ancak bu işi onlar temizler. Yoksa iş şeye kadar gidecek.
Şimdi Martı var abi. Martı'yı dövüyorlar Martı şoförlerini Türkiye'de. Maalesef böyle bir şey var. Çok saçma.
Evet.
Bence olmalı Martı.
Martı var, bir taksi var.
Bir Uber girerse bence çok iyi olur.
Uber girmeye çalışıyor.
İnsanlar kendi araçlarıyla yapmalı. Rekabet olmalı diye düşünüyorum.
Ya bak az önce kapitalizm dedik, hani övdük, sövdük ama hayır, iyi tarafı da var aslında.
Şimdi de övüyoruz.
Yani eğer sen o Uber'i kontrol edebiliyorsan, şoförü ezmeyecekse, vergisini verecekse niye girmez?
Hı hı. Bence de mantıklı ve
Bence bazı o plaka ağlarına şey olacak.
ya Uber'den ziyade ben ne yani izleyicilere genel bir mesajın var mı?
Şöyle ya, eğer Türkiye'de geçinebiliyorsanız, durumunuz iyiyse, mutluysanız gelmeyin.
Evet.
Ama geldikten sonra şikayet etmeyin.
Başta bir sürünüyorsunuz.
Alışmaya çalışın, pes etmeyin.
Hı hı.
Olacaktır.
Değil mi?
Arabamı alacağım, evimi alacağım.
Yok ya öyle.
Öyle düşünmeyin.
Ve araba alınır yine. Basit yani ucuz.
Araba alınır. Ama ev olayı, işte buraya alışman, Yani bazen bazı insanlar için işkenceye dönüşüyor.
Hı hı. Kolay değil. Hala psikolojik sorunlar yaşayanlar var.
Herkes için değil. Yani burayı sevmen, hep şunu diyorum. Burayı sevmen Türkiye'deki hayatına bağlı. Ne kadar oradaki hayatın ne kadar mutluysan, ne kadar iyiysen, çevren ne kadar şeyse buradan o kadar nefret edersin.
Öyle oluyor.
Bu kadar.
Kesinlikle.
Ama
Türkiye'deki hayatını arayan insanlar var burada. Türkiye'deki arkadaşlık ortamını arayanlar var. Burada bulamıyorlar o ortamı.
benim avantajım, ben sağda solda büyüdüm. <laughs> Antalya, İstanbul, Uludağ, Rusya, Polonya.
Gezen birisin sürekli.
Benim en büyük avantajım, ben geldiğimde çabuk alıştım. Hiçbir problemim yok şu an benim. Ama bu herkes için aynı sanmam.
Aynı olmaz. Bu arada arkadaşlar bu videoya sizlerden beğeni bekliyoruz. Kanalın hemen altında beğen butonuna tıklayıp beğenebilirsiniz. Güzel bir emek vererek bu videoyu çekiyoruz. Videoyu burada kapatıyoruz. Hüsnü abiye çok teşekkürler. Güzel bir video oldu.
Ben teşekkür ederim.
Abi kendine çok iyi bak.
Geldiğim için.
Çok sağ ol.
Eyvallah, eyvallah.
Çok teşekkürler.
Sağ olasın.
Yine başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.